Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videom arabalarla alakalı. Sizlere ufak bir galeriye geldim. Bazı arabaların fiyatlarını göstereceğim. Bilgiler de bazılarının üzerinde yazıyor. Onlara göre Türkiye'deki fiyatları karşılaştırın. İyi seyirler diliyorum. Bunun fiyatı yok. A1. Şöyle içine de bakın. Çok hoş bir araba. Bunun da fiyatı yok. Fiat 500S. Evet. Nissan. Bunun bilgileri var arkadaşlar. Nissan Qashqai 1.2 Business Edition. 1260 kilo benzinli otomat 5 kapılı 18.450 euro peşin. Bunun yol vergisi 163'te 183 euro yıllık. 18.450 liraya bu Qashqai sizin. İçini de göstereyim. Şöyle direksiyon tarafından göstereyim. Kafayı yememek elde değil arkadaşlar. Geziyorum, bakıyorum. Arabaların burada gerçekten değeri yok. Türkiye ile kıyasladığın zaman. Bu da bir başka Nissan. Bu ne kadarmış? Bu 9950 Nissan Qashqai 2.0 Acenta. 1255 kilogram ağırlığında 2012 model. Bunun da 163'te 183 euro yıllık vergisi var. Yıllık yol vergisi arkadaş. Yolu kullanıyorsunuz diye. Araba çok şekil ama.
Suzuki, bunlar para değil. 200-300 euroya alırsınız. Bunun fiyatını yazmamış zaten. Bir Ford Focus 12.450 euro. 1180 kilo ağırlığında. 2017 model. Bunun yıllık yol vergisi 141 ile 158 euro arasında değişiyor. Genel özellikleri de alt kısımda. Siz onlara bakarsınız videoda. Ben şöyle tutayım. Bu da bir Audi. Alman canavarı. Audi A3 Sportback 1.0 18.450 euro. Bunun yıllık yol vergisi 141 ile 158 euro. Özelliklerini yine uzaktan çekiyorum. Umarım görürsünüz. Şöyle içini de gösterme şansım varsa size içini de göstereyim. Yansıma yapıyor, gözükmüyor fazla. Wow, içi süpermiş be. Arabada şekil yalnız. A3 Sportback. Kia, bunlar da para değil. Taş çatlasın en fazla edeceği 200-300 euro. Bu bir Peugeot 4450 euro. Peugeot 508 1.6 Premier paketmiş. 2009 model. Bunun yıllık yol vergisi 200 ile 236. Yani büyük bir araç olduğu için bunlar öyle oluyor. Küçük araçların vergileri biraz daha düşük. Burada yine bir Ford var ama şöyle arabayı göstereyim. Fiyatını koymamışlar. Canavar gibi. İçi deri döşeme arkadaşlar. Deri süet karışık. Muazzam. Görüyorsunuz. Burada da bir Hyundai var. Duruşu baksana. Japon şey. Adeta. Hyundai X35 diye geçiyor. Edition. Business Edition. 10.950, 163 lira, 180, 163 euro ile 183 euro arasında da yıllık yol vergisi var. 2013 model 10.950.
Bunun da içini göstereceğim. Şöyle dıştan bir alayım. Araba çok şekilmiş. İçine bayıldım ha. İçi çok güzel arkadaşlar. Yaklaşık 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 araç var. 3 tanesinde sanırım fiyat yoktu. 11 bini geçen bir araba görmedim ama arabalara bakarsanız öyle dandik dundik bir arabalarda değil. Türkiye'deki fiyatlarla karşılaştırıp altından bana yorum yaparsanız, şu an ben de Türkiye'nin piyasasını tam bilmiyorum. Fikir alışverişi yapmış oluruz arkadaşlar. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız eğer lütfen kanalıma abone olun. Yorum kısmından yorumlarınızı belirtin. Beğeni yapmayı da lütfen unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Umarım böyle güzel arabalar sizlere de nasip olur. Hoşça kalın.